Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ve umuruna ila Allah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. İbareye başlamadan önce fıkıh derslerinde ıstılahlara bir bakalım. Istılahlar kısmını bir açın. Orada hatırlatacaklarımız var. Açtınız mı?
Evet hocam. Ücret.
Birisi bir okusun.
Okuyayım hocam.
Istılahlar.
Ücret.
Ücret.
Man açıklamalarını da mı okuyayım?
Tabii.
Evet. Ücret menfaat karşılığı verilen bedeldir.
He.
Bey'deki semen mukabilidir.
Evet.
İnsana verilen ücrete ecir ve kirada denir.
He. He.
Fe, taraflar arasında e, üzerinde
İnsana verilen ücrete ecir.
ecir.
Evet.
Taraflar arasında üzerinde anlaşılmış ücrete ecri müsamma piyasadaki emsal ücrete veya belirtil, belirli kişinin tes, belir, belirli kişinin tespit ettiği ücrete ecri misil denir.
Hı. Bir şey anlamadık.
Belir kişinin.
Ömer Hoca oku.
Istılahlı, ıstılahları.
Belirli değil de.
Hı.
Ücret.
Hı.
Menfaat karşılığı bedel.
Hı.
Beydeki semen mukabilidir.
Evet.
İnsana verilen ücrete ecir de denir.
He.
Buna kira da denir.
Hı.
Acir, mucir, mükri. Kiraya veren kişi beyde bayi karşılığıdır.
Hı.
Müstecir, müstekri, mükteri.
Hı.
Kiralayan kişi beyde müşteri mukabilindedir.
Hı. Hı.
Müstecerun fi
Hı. Buna dikkat edin bakın. Müstecerun fi.
üzerinde üzerinde ameliye yapmak üzere ecire teslim olunan em,
Hı. Ecire,
Eci.
ecire emanet mal dikmesi için teraziye teslim edilen kumaş.
ecire teslim olunan malze, malzeme.
Terziye.
Terziye.
Özür dilerim.
Terziye teslim edilen. Teraziye değil de.
Evet.
He.
İ, icar.
Bir dakika. Müstecerun fi neymiş?
Kiralık hocam alınan şey işte.
Yok.
Ameliye yapılmak üzere
Değil işte, o karıştırmayasınız diye sordum.
Emanet mi olacak?
Müstecerun fih ile me'cur karıştırılıyor.
Evet.
Me'cur kiraya verilen malze- mal.
mal. Evet.
Hı.
Müstecerun fih işçi üzerinde iş yapsın da bir şey üretsin diye teslim edilen malzeme.
Evet.
Tamam.
Aynı şey değil mi hocam?
Kumaş.
Aynı şey değil. Mesela evi kiraya verirsin, ev me'curdur.
Evet.
Terziye kumaş verirsin, elbise dikecek, kumaş müstecerun fihtir.
Oo, ya
Anladık mı?
Evet.
çok güzel oldu hocam.
Bu ikisi çok karıştırıldığı için ıstılahları bir okuyun demem sebebi o zaten.
Evet.
O ev kiralarında müstecerun fih yok.
Yok. Evde müstecerun fih yok.
Sadece
Mecur.
sadece mecbur.
Ama diyelim ki bir ustaya tuğla, efendim e, kereste, çivi, e, kum, çimento, şu bu teslim ettin, sana ev yapacak.
Sipariş.
O malzeme müstecerun fihtir.
Evet.
Ya da bir aşçıya yemek malzemesi verdin. Etinden, yağından, bilmem bulguruna kadar verdin. O malzeme müstecerun fihtir.
Evet.
Oldu?
Çok
Oldu hocam.
Tamam.
güzel hocam.
Devam et. <clears throat>
El-icar kiraya vermek, satmak karşılığıdır.
Hı. Evet.
El-isticar kiralamak, satın almak karşılığıdır.
Hı hı.
El-mecur kiralanan şey, kiraya verilen şeye müstecer de denir.
Hı. Hı. Müstecer. Bak müstecer fih değil.
Evet.
Müstecer ya da mecbur, mecur. Bunu şöyle de ifade edebilirsiniz. Bey'deki mebi karşılığı gibi düşünebilirsiniz. Ama tam değil. Çünkü bey'deki mebi karşılığı burada menfaattır.
Bir daha söyle.
Bey'deki mebi karşılığı emek ve menfaattır.
Evet.
Ama ileride bir kaide gelecek.
Hmm.
Mebi'i görmek şartlı ya, hani görme meselesi. İcarede menfaatı nasıl göreceksin?
Hükmen.
Biraz sonra gelecek.
Evet. Başta
Me'curu görmek, menfaatı görmek gibidir. Bu kaide gelecek bakın. Me'curu görmek, o
Menfaati görmek.
Menfaati görmek.
me'curun menfaatini görmek gibidir.
Evet.
Ha. Anlaşıldı herhalde.
Evet.
Tamam.
Hocam şöyle bir şey de diyebilir miyim?
Hı.
Mecur, e, müstecerifi menfaatı kiraya veren kişi içindir.
Yok.
E çünkü kira veren bir de alan var ya hocam. Alan sadece çalışıp kira veren.
Müste'cerun fi üzerinde emek verilen şeyler demektir.
Ha, üzerinde çalış, emek verilen.
O fihi aleyhi gibi düşününüz.
Hmm.
Üzerine emek veriliyor. Ve yeni bir şey çıkıyor ortaya.
Bir de mecurda da menfaatı kira alan kişi için diyebilir miyiz? Diyecektim de.
Yok.
Menfaat çünkü kira evin
Peki, peki icarede menfaat vardı.
Evet.
İstisnada da var mıydı?
İstisnada.
Yoktu.
Vardır hocam menfaat
İstisna
İstis
istisna.
emek ve mal karşılığı.
He?
Emek, menfaat.
Emek artı mal satımıydı değil mi?
Evet.
Burada sadece emek satımıdır. İcarede.
Yani kumaş terziden olursa
Kursam veriyor.
He.
bu istisna olur.
Evet.
Kumaş terziden olursa istisna olur.
Kumaş benden olursa icare.
Müşteriden olursa icare olur.
Muceru fi.
İcare ile istisna farkı budur.
Sadece mi?
İstisnada malzeme ustadandır.
İcarede malzeme müşteridendir.
Evet.
Bak, bu inceliklere dikkat edin bakınız. Bir akdi diğerinden ayıran inceliklere dikkat edin. O incelikler neticesinde size gelen meselenin adını koyarsınız. Adı nedir fıkıhtaki adı? İstisna, icare, selam, şu bu dersin. Adını koyduktan sonra cevabını vereceksiniz.
Evet.
Adını koymadan önce meseleye cevap vermeyi düşünmeyin. Bir daha söylüyorum.
Adını koymadan.
Gelen meselenin fıkıhtaki adını koymadan cevap vermeye çalışmayın.
Hastalığı tespit etmek.
Duyduk değil mi bunu?
Çok güzel.
Unutmayın ama.
Evet hocam.
Hocam ismini bulursan
İlk başta
Adını koy,
zaten cevabını bulmuş oluyorsun.
teşhis, teşhis sonra ilaç.
adını koymak da adını koymak da ıstılahları iyi bilmekle olur.
Evet.
Evet.
Istılahları paldır küldür öğrendiyseniz adını yanlış koyarsınız. Yanlış koyduğunuz zaman da ilkesini, çözüm ilkesini yanlış koyarsınız. Netice yanlış olur. Yani fıkıh eğitimi demek <clears throat> önce ıstılahların bilgisidir. Sonra esasların bilgisidir. Bu ikisi varsa fıkıh olur. Bu ikisi yoksa sekiz on tane fıkıh metni okumuş da olsan bu fıkıh olmaz. İlla ki ıstılahlar, baştan beri tembih ediyoruz. Istılahlar artı esaslar. Bu ikisine birinci sırada dikkat etmeniz lazım. Dikkat etmezseniz ona biz fıkıh demeyiz. Bu kişi her zaman için yanılır. Evet, devam edelim ıstılahlara. <clears throat>
<clears throat>
Ecir.
Ee, şey, şey değil, ecir değil.
Hı.
İş, e, el ecir, işçi, amele, ücretli insan.
Hı.
Bu da iki kısma ayrılır.
Hı.
El ecirül has sadece müsteciri için çalışan ecir, yani özel işçi.
Hı. Hı hı. Hı hı.
El ecirül müşterek umuma iş yapan ecir, ortak işçi demek.
Hı. Mesela diyelim ki bir devlet memuru sekiz beş arası çalışıyor. Bu özel işçidir. Ecir-i hastır. Fakat diyelim ki kendi bürosunu açmış bir avukat düşününüz. Bir muhasebeci, bir berber, bir terzi, bir doktor neyse kendi bürosunu açmış, müşteri bekliyor.
Evet. Evet.
Gelen müşteri kim olursa olsun ona iş yapıyor.
Evet.
Bunlar ecir müşterek.
Hocam şöyle bir şey diyebilir miyiz? Sigortasını yatırdığımız kişi eciri hastır.
Onu deriz, evet. Güzel. Sigortasını yatırıyorsa bir patron, bir işveren, o eciri hastır.
Ya da bir süreyle kiralanana eciri has, bir işle kiralanana eciri eee Müşterek.
İşte o da olabilir ancak o süreyi belirlemek biraz müphem. O süreyi ne olarak düşüneceğiz? Ben bir ara bir ay olarak düşünmüştüm. Yani bir ay birine çalışmak üzere sözleşme yaptıysa eciri hastır.
Evet.
Fakat e, fıkıh ibarelerine baktığım zaman sanki bu aya pek itibar edilmemiş gibi.
Bir gün de olur yani.
O zaman işe işe mi itibar ediliyor?
Belki de tabii bir gün bir hafta da olabilir. Ha. Ama bir süreye bağlamanın gerektiğine inanıyorum ben. Eciri has olması için. Neyse. Şeyler bitti mi? Istılahlar.
Bitti hocam.
Tamam, okuyoruz. Bismillah. Ve hiye bey'ul menafi'. İcarenin en kısa tarifi. Bey'i, bey'ul menafi. Menfaatların satışıdır. İşte bu kadar. Alışveriş neydi? Hatırlayan var mı? Ma huve'l bey'.
Mukabele
Ma huve'l bey'u?
Mukabeletul malu bi mal miydi hocam?
el bey'u
Mecelle çok kısa tarif etmiş. Malı mala değişmektir.
Bilmali بالتراضي.
Bu kadar.
مقابلة المال بالمال
Malı mala değişmektir.
mukabeletul mali bil mal.
بالتراضي miydi?
Peki fıkıhta bir ibare yazmıştık tahtaya. El bey'u huve.
El ma el bey'u
Hatırlayan var mı?
Yen'akidu bil icab vel kabul.
Yok. Mübadeletul malil mütekavvim bil malil mütekavvim temliken ve temelluken.
bil mali
Öyle miydi?
Evet hocam.
Şuraya yazmıştık.
Temellüken yazmıştım hocam.
Şimdi o mal-ı mütekavvim yerine menfaati mütekavvimeyi koyun.
İcare oluyor değil mi?
Tamam. Menfaati mütekavvimeyi bir bedelle takas etmeye icare denir.
Hmm.
Menfaatı sat, satmaya bey'ul menafi' ve el icara. Tamam. Devam. Cuvvizet ala hilafil kıyas lihacetin nas. Bunu geçen de anlatmıştık. Ala hilafil kıyas olursa istihsanen demektir bu. İstihsanı hatırlarsınız. Usul herhalde okudunuz biraz.
Evet hocam.
Öyle mi?
Evet.
He. İstihsanen demektir. İstihsana gitmek için de delil ister, senet ister. Burada istihsanın senedi nastır ve icmadır. Nas'ı daha önce söylemiştik. Geçiyorum. Şimdi Daima bey'e bakarak, bey'i göz önünde bulundurarak, onunla mukayese yaparak ibareleri okuyalım. Ta geçen de demiştim ki, bey'de mahal maldır, icarede menfaattır.
Evet.
Evet.
Bunun dışında her şey aynıdır. Yani bey için söylenen ne varsa hepsi geçerlidir.
İcare içinde geçerlidir.
Sadece fark şu: menfaatın maldan ayrıldığı ölçüde icara beyden ayrılır. Başka da yok. Oldu. Öyleyse mebi'in mebi' olabilmesi için, alışverişin sahih meydana gelebilmesi için mebi'in malum olması gerekiyordu.
Evet.
Evet.
Hatırlıyorsunuz.
Evet.
Öyleyse menfaat malum olacak.
Aynen.
Şarttır.
Evet.
Peki mebi' neyle malum oluyordu? Görmekle, bey'de olduğu gibi, ya da anlatılmakla, selemde olduğu gibi.
Notlarım.
Öyleyse bunu aynen şeye uygulayabiliriz. Menfaate. Peki menfaatı görebilir miyiz? Şu kalemi gördük. Menfaatı görebiliyor muyuz?
Yok, göremeyiz.
Yok, görev.
Hemen hatırlayın kaideyi. Evet, neydi?
Mecuru görmek.
Me'curu görmek, menfaatı görmek gibidir.
Menfaati görmektir.
Bunları en güzel yerlere yazın. Şeyde var mı? Muhtarın anahtarında olması lazım.
Orada yazmışsınız hocam.
Burada yazmıştım.
Mecuru görmek, biraz koyu yazıyla mı yazmışız? Keşke. Mecuru görmek, menfaatı görmek gibidir. Bu kaidesel cümleleri unutmayın ama. Fıkıh bu ilkelerle zevk verir. Mecuru görmek, menfaatı görmek gibidir. Bu bir. Bir de anlatılmakla demiştik mebide. Burada da öyle. Mesela dersin ki <clears throat> benim bir evim var, kiraya vereceğim. Filan mahallededir. Filan katta kattır. Kaloriferlidir.
iki artı birdir.
Efendim yüz kırk metredir. Cephesi şöyle şöyledir falan filan anlatıyorsun. Aynen selemdeki gibi. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ha, bu durumda bu anlatılanlar üzerine icara akdi yapılabilir. Ancak hatırlayın, mebiyede bu şekilde bir satış anlatılmakla satış yapıldıysa hangi muhayyerlik vardı?
Hıyar rü'ye.
Hıyar rü'yet.
Hıyar rü'ye.
Ha, icarede de hıyar rü'ya geçerlidir.
Hmm.
Aynen.
Hocam bugün sahibinden senden satılıyor evler. Örfte böyle.
Bu sahibinden, o mesele bununla ilgisi yok. Sahibinden derken komis, komisyon vermeyeceksiniz demektir o.
Yani yok hocam. Yok yok hocam şunu diyorum. Evin noktası noktasına fotoğraflanıyor yani.
Evet.
Anlaşma yapıldıktan sonra dönebilir mi gene görücü?
İşte görme muhayyerliğine baktı, hatırladıysan fıkıh derslerinden dedi ki o zaman katalog üzerinden satış numuneyle satışla aynıdır.
Tamam. Ee, evet.
Hatırladınız mı? Numune, numuneyi görmek mebi'in tamamını görmek gibidir.
Tamam.
Misli mallarda ama.
Evet.
Bunu söyledik. Aynısı burada da geçerli.
Hocam ama dediği sayfada da şey yapıyorsun, kabul ediyorsun sonra gidip evi görmen lazım. Evi görüyorsun yani. Ondan sonra kirayı tutuyorsun.
Gör, görüyorsun da bu bir kabul meselesidir.
Ya görmeden de
Yani o mal katalogdakine uygun çıkıyorsa diyeceğim bir şey yok.
Çıkmıyor.
Ama katalogda çok güzel gösterilmiş de eve baktığın zaman onun gibi değilse tabii ki görme muhayyeli devam eder orada.
Hamburger reklamı
Tabii.
Evet.
Olması lazım.
Hamburger reklamı.
Farkındaysanız şeye ne kadar da benziyor. Bey'a ne kadar da benziyor. Ayrıldığı noktalar da hemen kendiliğinden ortaya çıkıyor. Şimdi وَلَا بُدَّ مِنْ كَوْنِ الْمَنَافِعِ وَالْاُجْرَةِ مَعْلُومَةً. İlk cümle öyle başladı. Menfaat ve ücret malum olacak, olmalıdır dedi. Aynen mebi ve semende olduğu gibi. وَمَا صَلَحَ ثَمَنًا صَلَحَ اُجْرَةً.
Evet.
Bu bir kaidedir. Altını çizdik ve ezberledik.
Ama sarahatına.
Ma salaha themenen salaha ücreten. Semen olabilen şey ücret olur. Devam ediyoruz. Ücret olabilen şey mehir olur.
Hmm.
Devamı da öyle gelir bakınız. Şeyde olması lazım. Anahtarda yazdık onu. Yazmışızdır herhalde. Bir bakın bakayım.
Yazıyor hocam. Semen olan her şey ica, icarede
Aynen
İcarede ücret
ücret olabilir.
hocam.
olabilir.
Bende koyu protoy,
Olabilir.
Semen olmayan bazı şeyler de
koyu proto ile yazmışsın hocam.
Ücret olabilir.
Bir dakika.
ücret olabilir.
Ha?
Okuyayım hocam. Semen olan her şey icarede ücret olabilir.
Hı. Evet.
Semen olmayan bazı şeyler de ücret olmayan,
Olmayan mı, olamayan mı?
Olamayan.
Tamam.
olmayan demiş hocam.
Bazı şeyler ücret o şey gibi menfaatı
De ücret olabilir.
Da devamında da ücret olabilen her şey nikahta mehir olabilir.
menfaatla değiştirmek gibi. Devamı işte bu kadar. Onun istisnası yok bak. Ücret olabilen her şey nikahta mehir olur. Bunun istisnası yok. Öncekinin istisnası var. Yani semen olan şey ücret olur. İlaveten semen olamayan bazı şeyler yine ücret olur. Bu, onun istisnası var. Ama ücret olabilen şey tümden mehir olabilir.
Konular arasında irtibatı mutlaka kurmanız gerekir. Bakınız bey'den icareye, icareden nikaha atladık. Tamam mı? Mutlaka.
O zaman ücret olmayan şeyler nikahta mehir olamaz hocam.
Ücret olamayan şey mehir olamaz.
Semen olamıyor.
Öyledir. Öyle yani. Bunu da, bunun da istisnasını hatırlamıyorum.
O zaman nikah şey ömre mehir olarak ömreye götürmek veya
Şimdi o, o ücret olur ama.
Para oluyor. Parayla gidiyorsun.
Ücret olur.
ibadet.
Mesela bir adama dersin ki benim evimi yap, seni hacca götüreyim.
Oo.
Olur olur. Bu ücret olur yani.
Ve nikahta diyorum hocam.
Niye olmasın?
Çünkü
He?
Nikahta.
ücret olmasa hacca gidemez.
Nik, nikah.
He?
Tamam, ücret oluyorsa nikahta da oluyor işte.
Olur. Ücret olabiliyor o. Geçelim. Ve tefsudu bi şurutil müfside. El müfside kaydı var değil mi?
Var hocam.
Ha.
Evet hocam.
Yazdık hocam.
Kırmızıyla böyle yazmışsınız hocam.
Fasit şartlar ile icara fasit olur. Aynen alışverişte olduğu gibi. Peki o zaman soralım. Fasit şart neydi?
Fasit şart ma- malın veya malın veya paranın belli olmaması mesela hocam.
Bak geçmişi sık sık soracağız ona göre.
Hocam şart, fasit şartlar akde mülayim olmayan e, akdin taraflardan birine karşılıksız fayda
Öyle bir şey demedik. Yok. Ha,
Evet hocam.
sağlayan.
Buydu öyle.
sen hatırladın gibi ama tam olmadı.
Hocam altta
Epey yaklaştım ama.
Hocam bir tarafa fayda veren
o yazmış zaten hocam.
Söyle.
Taraflardan birine ya da mahalle hususi faydası dokunan şartlar.
Evet. Onlar işte.
Hocam benim dediğim de oluyor.
Sen dediğin o değildi.
Hocam çok kaybım.
Kolay bir şey tamam.
Hocam niye bir tarafta yani?
Bak fıkhın bir kelimesini değiştirsen berbat edebilirsin.
Tamam hocam.
Tamam. Ona göre taraflardan birine ya da mahalle özel faydası dokunan şartlar fasit şartlardır. O alışverişi fasit yaptığı gibi icarede fasit yapar.
Hocam taraflardan birini anladık da hocam.
Hı.
Yani mahalle nasıl oluyor örneğini?
Mesela köle satın alıyorsun, bunu filan işte çalıştırmaman şartıyla ya da azat etmen şartıyla mesela.
Hmm, şöyle. Şimdi anladım hocam.
Evet.
Hocam kaydı bir daha tekrarlar.
Sadece bu noktada Şafiilerle Hanefiler birbirinden ayrılıyor. Şafiiler bu şartı sahih sayıyor. Bu, bu şarttan dolayı cali şartlar konusunda Şafiiler birazcık Hanefilerden daha geniş düşünüyorlar. Ve ben bu tavrı Hanefilerden bekliyordum. Hanefiler burada beni şaşırttırdı ya da Şafiiler şaşırttı beni. Hayret ettim. Hanefilerden beklediğim şeyi Şafiiler söylüyor.
Hmm.
Bazen böyle olabiliyor.
Ve muamelat konusunda Hanefi mezhebi diğerlerinden daha tutucudur. Te, tersi, tersi olarak bilinir ama öyle değildir.
Şafiler gizli matematik kullanıyor.
Geçelim. <clears throat> Ve yethbutu fiha khiyaru ru'ya. Görme muhayyerli sabit olur icarede. Ve şartı, şart muhayyerliği. Vel aybi.
Hayır.
Daha ilave yaptık. Vel vasfi.
Evet hocam.
Tedlis de dahil buna. Tedlis.
Tedlis ve ta'lim.
Ve ta'yin ve, ve nakd ve teferruku safka. Bir de vel gabın. Bunları eklemişim ben.
Bizde teferruku safka yok hocam.
Yok.
Yazalım mı hocam?
Yazabilirsiniz. Teferruku safka, tedlis, gabın, nakit, tayin, vasıf, bunlar hepsi geçerlidir. Peki o zaman soralım. Ayıp, ayıp nasıl, ayıp muhayyerliği nasıl olur? İcarede ayıp muhayyerliği.
Hocam aldık.
Bakınız rü'yeyi söyledim. Şartı da herhalde kendiniz halledersiniz. Ayıp muhayyerliği nasıl olur?
Hocam ürünü aldık, söylediği gibi çıkmadı. Mesela ko, ko
Hocam diyelim ki biz biz
Ürünü almıyoruz ki
Hayır hocam, hayır ya, hocam evi teslim
hocam
Kiraladık ürünü.
aldık, kiralık yani.
kiralıyoruz. Evet.
Ev iki yüz metrede de yüz elli metre çıktı.
Abi bir dakika söyleyeyim ya, mübarek adam ya.
Ev iki yüz metrede yüz elli metre çıktı. Evet.
Yani küçük çıkması.
Veya hocam kombiyle alakalı bir problem oldu.
He.
Kombi bize evi ısıtır dedi, ısıtmadı yani.
He.
Yok, kombili ev dedi, sobalı çıktı hocam.
hocam ya da biz bir araç araç
Ömer Hoca olmadı o.
Hocam kombili ev dedi, sobalı ev çıktı.
kiralayacak.
Mesela iki yüz metreden de yüz elli olur.
Evet.
üç artı bir dendi, iki artı bir çıktı.
Ha, bu da
Mesela. Bu ayıptır.
Hocam kombili dedi, kombili çıkmadı, olmuyor mu?
ayıp.
Bir düşünelim onu.
O vasıfa mı giriyor hocam?
Önce şunu söyleyeyim. Ayıpla vasfın farkı neydi? Ta oradan başlayalım. Alışverişten bu yana gelelim.
Ayıp malda olan şey, vasıf ise
Ayıp.
Malda olan şey ne?
malda ekstra, malın evin eksik olması,
Eksik olması
Malda, maldaki fiziki eksiklik idi.
fizik eksik. Vasıf ise
Vasıf
Malın özelliğindeki eksiklik.
evin güneş görmesi, manzara olması
özelliği, rutubetli olması.
fiziki eksiklik değil, kabiliyet özelliğiydi.
Kabiliyet özelliği.
Ha, evet.
Hatırladınız değil mi?
Evet evet öyleydi hocam.
Ha. Şimdi iki yüz metre dendi, yüz elli çıktı. Fiziki eksiklik var mı?
Var.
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 üç artı bir dendi, iki artı bir çıktı.
Var.
Fiziki
Var.
Var.
eksiklik.
Öyleyse bu bu şekilde bir farklılık çıkarsa hıyarul ayıpla muhayyer olur.
Hıyar rü'ye. Ha.
Vasfa gelelim.
Ayıp mıydı? Ha. Vasıf.
Vasfa gelelim.
<clears throat> Evin güneşli olduğu, manzaralı olduğu
Mesela rutubetli olması demiş hocam.
He.
düşünüldüğünde değilse.
Mesela dükkan alacaktık.
Hı.
Ha, çarşının ortasında.
Anlattı bize. Dedi ki işte efendim tam işlek yerdedir. Köşe başıdır. Müşterisi bilmem çok olur falan filan anlattı anlattı. İşte e, ne diyelim albenisi vardır falan filan.
Güne, güneş alamıyor yani, rutubetli değil.
He, güneş aldı almadı. Bunlar vasfıyla ilgilidir.
Evet.
Ha. Peki tedlis nasıl olur?
Kandırmacı olsun.
İşlek, dükkanın işlek bir
Bunun sınıftayken çok güzel bir örneğini veriyorduk. Tedlis. Önce tedlis neydi?
Tedlis atlamak, söylememek. Kusuru, kusuru veya kusuru
Güzel gösteriyor.
Ömer Hoca olmadı.
olmayan.
Hocam
Bana
Usulü
üçkağıtçılık yapmak hocam.
Ömer Hoca bana Ömer Hoca bana fıkhi ifadeyle cevap vereceksin.
hadisten, usulü hadisten örnek.
Hocam o kadar melekemiz yok ya.
Evet. Tedlis bir malı olduğundan daha cazip göstermek.
Hmm.
Daha cazip göstermek. Hatta derste dedi ki müşteriyi dolduruşa getirmek. Örnek neydi? Deve ve koyun örnek veriliyor. Musarrat hadisini hatırlayın.
Evet.
Musarrat. Üç gün deveyi sağ, sağmıyor.
Hmm.
Memesi şişiyor sütten. Pazara götürüyor. Meme şişik olunca herkes sütlü zannediyor. Öyle değil halbuki.
Evet.
Peki bu anlayışı icareye aktarın.
Evet.
Hadi bakalım.
Tedlis olur.
İcarede te tedlis nasıl olur?
Hocam çok
Tedlis muhayyer.
Tedlis hocam.
güzel olur.
Hocam
Bir
Hocam
normalde
örnek.
çok müşterisi var.
rutubetli.
Hocam bu bazı bizim bir hoca arkadaşı kan, o şekilde kandırmışlar da.
Hı.
Gel demişler işte şu, şu gün gel bu beraber ortak olalım bir dönerci dükkanına.
Hı. Hı.
Neyse a, hoca efendi gitmiş o gün bakıyor müşteriler doluyor taşıyor, doluyor taşıyor, doluyor taşıyor.
Hı.
Daha sonra o iyiymiş buradan para gelir bir ortak oluyor. Meğersem adam özellikle o müşterileri tutmuş.
Heh. Heh.
Aradan bir vakit geçiyor. Adamın da bir sürü borcu varmış. O batmakla onu da kendi içine.
Ben, ben de onu diyecektim. Diyelim ki satacak olan kişi ya da kiraya verecek kişi
Hemşerim senin kalemin yok mu?
Evet.
yüz kişiye tembih ediyor.
Allah.
Hatta para da veriyor.
Evet.
O gün girin çıkın bu dükkana.
Allah.
Adam bir bakıyor ki vallahi müşterinin şeyi dükkanın böyle maşallah diyor.
Maşallah.
Üç gün sonra bak, bakıyor kimse yok.
Evet.
Tam tamına bu icarede tedlistir bu. Tam tamına. Demek ki bu durumda da bir muhayyerlik hakkı ortaya çıkacak demektir. Devam ediyoruz. Tayin muhayyerliği düşünün. Nakit muhayyerliği gabın neyse. Gabın, gabna örnek verin.
Hani fahişe hocam da
Aldatma muhayyerliği.
Yani kirayı aylık bin T L diye anlaştı ama piyasaya baktı beş yüz T L filan aşağıda.
Hı hı. He. Bin liraya dedi ki ben bunu kiraya veriyorum. Bu civarda da bu ücrete tövbe ev ya da dükkan neyse bulamazsın dedi adam.
Bulamazsın.
Sahip, mülkün sahibi. O da hemen dolduruşa geldi ve kabul etti. Sonra bir baktı ki piyasada mesela onun benzeri bir sürü şey var. Bir müsaade edersen.